Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün kahve fincanımla karşınızdayım. Biraz şaşırabilirsiniz. Uzun zamandır bakmıyordum. Ee, özlediğinizi yorumlarda görüyorum. Abla kahve falı diye. Ee, bu arada böyle e, güzel mesajlarınız, beğenileriniz ve kanala verdiğiniz destekler, ayrıca böyle teşekkür olarak teşekkür e, hediyesi gönderdiğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kesenize bereket. E, duru görü hislerim, öngörülerim ve e, fincanımız doğrultusunda sizlere olumlu ve olumsuz bir şekilde yorumlar yapacağım. Kendinize yakın hissettiklerinizi kabul edin, hissetmediklerinizi evrene gönderin gitsin arkadaşlar. Ee, sonuna kadar izleyin. Uyumlandığınız birçok e, nokta atışlı yorumlarınız olacak. Zaten videom karşınıza tesadüfen de çıktıysa ya da böyle e, oturduğunuz anda Hanzade ile alakalı bir ileti geldiyse vardır bir hikmeti deyip izleyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki kanalımdasınız. Bütünün hayrına olsun arkadaşlar. <clears throat> Zamansız zamana karşı bir kahve falı olsun. Bakın iki konuyla alakalı bir savaş vermişsiniz. Bir konuda başarılısınız. Bir konu böyle yavaş yavaş o bir konudaki durum, konu her neyse onun üzerine böyle toprağa atmışsınız. Onu böyle hayatınızdan bir şekilde ekarte ediyorsunuz. Ya böyle hayatınızdan çıkan bir kişi olabilir. Hayatınıza onun yerini aldığınız bir kişi olabilir. Ama bir şeyin sayfası kapanıyor arkadaşlar. Belki biten bir evlilik olmuştur. E, hayatınıza giren yeni biriyle belki tekrar bu kararı almış olabilirsiniz. Ya da birinin kaybı olabilir, e, vefatı olabilir arkadaşlar. Gibi gibi ben yorumluyorum. Kolektif olduğu için sizler de size uyanı alın, kabul edin lütfen. Şöyle bir e, fincanımızı gösterelim. Ben şöyle bir Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Bu gördüğünüz şekilleri yorumlayacağım. Çok canınız sıkkın. Neden? Özellikle isminde C, S harfi olan, N harfi olan izleyelim. Bakın sıkıntı löp diye oturmuş. Bugün çok yoruldum arkadaşlar. Çok konuştum. Ee, <laughs> çok konuştuğum için de böyle e, nasıl derler ona, e, size böyle aslında güzel enerjilerle geldim ama buradaki şu sıkıntıyı görünce ister istemez böyle birden e, insanın böyle bir döngüsü e, dönüyor. E, nasıl diyeyim, kiminle enerjim tuttu bilmiyorum. Şu an böyle bir e, şen şakrak girdim ama şu an beni izleyen, ümitsiz izleyen kumral tenlerdeki ablamıza özellikle selam olsun. Yorumlarda lütfen ama lütfen e, yazamıyorsanız bile e, bir kalp, e, bir şey yazın yani. E, yazın ki size yapmanız gerektiğini söyleyeyim. Çünkü üzerinizde kötü bir e, büyük derecede işlenmiş, inmiş nazarınız var arkadaşlar. Şu an sizi yorumlarken, konuşurken, e, ifade ederken, dile getirirken e, resmen böyle göz kapağımı açamıyor gibiyim.
Bakın yılan var. Aslında diğer e, kanalımıza da bugün e, kahve falı baktık. Orada da böyle yılanlar, fareler e, toplanmış bir şekilde gözüküyor. Ama burada da sizin bildiğiniz, tanıdığınız kişilerden zarar görmüşsünüz. beş yıl önce, beş gün önce, beş hafta önce, beşinci aydan itibaren gelen bir probleminiz var. Özellikle e, bir altmış beş en fazla bir yetmişe kadar olan e, boyu olan e, izli, bayan izleyenlerim sanki böyle eşiyle alakalı sıkıntılı süreçten geçiyor. Bu eşinin tarafı anne, baba, kardeş, yenge, abi hiç fark etmiyor. Kim kalbini kırdıysa, kim sokun, sıkıntıya soktuysa farklı bir konudan sınanacaklar arkadaşlar. Belki e, hanedeki en yaşlı bir birey olabilir. E, burada şu an böyle sanki yatan bir erkek var. E, zorlu bir süreçten geçiyor, geçiyor. Sanki karın altı, kasık bölgelerine böyle bir hükmedemiyor. E, diyelim ki idrarını tutamıyor olabilir, bacakları tutmuyor olabilir, karnı ağrıyor olabilir, yürüyemiyordur. Böyle e, bir rahatsızlıkla bağlantılı aslında e, attığı iftira, yaptığı haksızlık, her neyse e, kendini belki haklı görmüş olabilir ama haksız bir süreçten ilahi adaletin doğrultusunda şu an sıkıntılı sağlık problemi yaşayan bir tarafa dönmüş arkadaşlar. İyileşecek mi? Düzelecek mi? Ya da belki böyle bir kaybınız da olabilir. E, sağlık bakımından yaşıyorsa arkadaşlar, e, şu an bu falı izleyen izleyenlerim, e, sanki böyle sıkıntılı bir süreç biraz daha devam edecek gibi gözüküyor. Ee, çok hayatınızda böyle öncesi sonrası olmuş arkadaşlar. Ama bakın bir kişi size gelip destek verecek. Siz böyle bir kişinin peşinden koşturuyorsunuz. Yani illa o olsun diyorsunuz. Gitmiş, sizi aldatmış, dövmüş, kırmış, e, böyle e, arkasına bakmadan gitti, sizi sıkıntılarla bıraktığı süreç de olmuş arkadaşlar bakın burada. Ama e, siz ne yaparsanız yapın bu kişiden bir türlü elinizi, eteğinizi çekmiyorsunuz. Belki bu kişinin borcunu ödemiş olabilirsiniz. Belki dayağını yemiş olabilirsiniz. Belki e, azarını işitmiş olabilirsiniz. Belki sizi çok üzmüştür, çok kırmıştır. Siz bunu hak etmiyorsunuzdur. Ama ne yaparsanız yapın sanki gözünüze bir at gözlüğü takmışsınız. Bu kişiyi hiçbir şekilde ekarte edemiyorsunuz hayatınızda. Ama bu kişi biraz şartlarını zorluyor. Sizi böyle bir ötekileştirmiş, ikincileştirmiş arkadaşlar. Ee, bana kalırsa bu kişiyi çok fazla önemsemeyin. E, çünkü çok güzel bir nasibiniz geliyor arkadaşlar. E, demin de dediğim gibi öncesi ve sonrası olan e, bir durum var.
Burada yani evlenmeden önce, evlendikten sonra, eğitimden önce, sonra, işe girmeden önce, sonra gibi gibi e, süreçlerden geçiyorsunuz arkadaşlar. Düşündüğünüz kişiler çok bariz duruyor. E, barışmak istiyorsunuz. El ele kol kola olmak istiyorsunuz. Bakın burada e, el ele kol kola olmak istediğiniz, özellikle bayan izleyenlerin böyle e, gelsin istiyorsunuz ama bakın bir, iki, üç. Bugün böyle bir e, karşınızdaki kişiyi paylaşma durumu yaşayan izleyenlerimle enerjim tuttu sanırım. Çünkü sürekli böyle bir üçüncü kişi, üçüncü kişinin enerjisi yansımış fincanımıza. E, çok zor süreç, çok e, sizin için de çok e, zor bir dönem. E, sevdiğinizi paylaşmak e, ya da değer verdiğiniz kişiyi paylaşmak ama bu kişinin e, başka biri için e, düşünmesi, e, kalbinin onun için atması, onun için bir şeyler yapması sizi bayağı bir üzmüş arkadaşlar. Bir iftiraya uğramışsınız. Bu iftiranız da arkadaşlar şöyle bir ikili vakitte gün yüzüne çıkacak. Herkes sizin haklılığınızı konuşacak. Bir masada böyle yüreği kabaran biri var. Bir masada oturulmuş bir kavuşma olabilir. Bir şeyleri uzlaşma, anlaşma da olabilir. Ama bakın şurada bir yüzük var. Bir tanışma sonrasında da böyle direkt evlenme, nikaha gitme gibi bir durum olabilir. Uzun zamandır görüşüyor da olabilirler. Ama böyle karşı karşıya geldiklerinde evet o benim evleneceğim adam, o da benim evleneceğim bayan diyerekten bir yola başvuracaklar arkadaşlar. Ee, yakın zamanda hanenize bir yılan girmiş. Onun enerjisi size hiç iyi gelmemiş arkadaşlar. Aslında e, çok sıkıntılı süreçten geçiyorsunuz. Hem maddi hem manevi ama e, etrafa da çok fazla elinizden geldiğince kişiye göre yorumlar yapıp e, aktarıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir fincanımızı akıtalım telvelerimizi tabağımızdan hane tabağına bakalım arkadaşlar. Yüreğiniz ikiye ayrılmış. E, araya böyle insanların girdiği bir sıkıntılı süreçten geçiyorsunuz. Özellikle böyle isminde S, Ş, Ç, N, U, Ü olabilir. Bakın burada da bir S var. I, İ olabilir. Bakın bir Y var. Bakın hep harfler çıkınca söylüyoruz ama e, biraz böyle itimat etmiyorsunuz söylemlerimize. Burada bakın bir Y var. Burada bir E var. E, U da oldu. E, burada bakın bir H var. O da burada duruyor. Harflerin bol olduğu bir hane tabağı arkadaşlar. E, küslük, kırgınlık yine burada gözüküyor. E, bakın iki kişi bir tarafı tutuyor. Hatta üç kişi, bir, iki, üç. Bir kişiyi de böyle arkasında bir kişi daha var. E, ötelemişler arkadaşlar. E, yani şunu da belirtebilirim. E, gruplaşma var. Hanede e, bir gruplaşma var. Sanki böyle tek başına bırakılmış evlat olabilir, gelin olabilir, damat olabilir. E, tek başına bırakılmış birisi burada var. E, bakın iki sevenin arası Ayrılmış. Ee, özellikle böyle tam düğün aşaması, tam nişan aşamasına gelirken bakın gelini görüyorsunuz, eteğine kabarık bir etek var. Burada da bir erkek var ama erkek çok nasipli arkadaşlar. Bakın tavus kuşu gibi görüyor musunuz? Tavus kuşu gibi bir erkek var. Yani bereketli, uğurlu. Ee, ama sanki aralarında ya yol mesafesi var. Sürekli görüşemiyorlar. Ama bu ikisinin kaderi birbirlerine bağlı arkadaşlar. Aileler de girmiş araya. Biraz sıkıntılı bir süreç geçmiş ama e, çok güzel bir gelin, çok güzel bir damat duruyor. Bakın burada bütün yükü yüklenmiş bir bayan var. Bakın nasıl e, fiziği e, burada gözüküyor. Bütün yükü yüklenmiş. Belki bu e, evlenmede erkeğin arkasında güçlü bir şekilde duran bir bayan enerjisi de olabilir siz değerli izleyenlerim. E, bu bayan ya hayatındaki erkek olmayabilir ya da böyle bu bayan erkek gibi biri de olabilir. Hani baba yiğit anneler, ablalar olur ya, hani kardeşlerinin, evlatlarının arkasında duran, e, böyle bir durum e, mümkün burada arkadaşlar. E, iki dağın arkasında kalan birisi var, sürekli düşünüyor ama güzel yakında bir kavuşma gözüküyor. Şu an aralarda engel mesafe olsa da bu engel mesafe hiçbir şekilde sorun, sorun sıkıntı yaratmayacak. İlişkiyle alakalı, aklınızdaki kişiyle alakalı küs, konuşmuyor, iletişim yok gibi gözükse de arkadaşlar o sizi zaten başka bir şekilde takip ediyor ama siz ona ulaşamıyor gibi görünüyorsunuz. İçiniz bir ağlamaklı, yakın zamanda böyle e, gözyaşınız olmuş, isyanınız olmuş. E, neden hep ben, neden hep beni buluyor, İşte ben bunların hiçbirini hak etmiyorum deme, demeniz bile aslında yaşayacağınız mucizelerin yanında hiç kalıyor arkadaşlar. Çok güzel bir mucizeli bir e, durum, konu, olay yaşayacaksınız. Bir mucizenin içinde kendinizi bulacaksınız. E, bir peri masalı gibi arkadaşlar. E, öyle bir e, durum yaşanacak ki e, hem sizinle olanlar hem siz çok güzel bir sürece gireceksiniz. Çok nasipli ve kısmetlisiniz. Çok iyi niyetlisiniz. İyi niyetiniz hep bu zamana kadar suistimal edilse de siz hiç iyi niyetinizden elinizden geldiği kadar ödün vermemişsiniz. Karşı taraf bunu hak etmiş mi? Hayır, hak etmemiş ama siz e, kendinize yakışanı her zaman yapmışsınız. Belki onlara karşı iyi olabilir, onlara karşı kötü de olabilir. Ama siz hep böyle eli e, kalbinde olan, vicdanında olan bir karaktersiniz. E, bu da e, sizi hep böyle merhametinizle hareket etmenizi sağlamış. Kiminden zarar görmüşsünüz, kiminden yarar görmüşsünüz ama her şeyi böyle bir beklenti bekleyerek yapmamışsınız. E, bu da zaten sizin şansınıza münhasır, e, kaliteniz, e, kalitenizden hiçbir şekilde ödün vermemişsiniz. Ama e, böyle ufak ufak can sıkıntıları, kırılmalar, e, bitirmeler, böyle ani bir şekilde fevrileşme, e, kaygı enerjisini de fazlasıyla taşımışsınız ama Bunların hepsi geride kalmış arkadaşlar. Siz her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Her şeyin en güzeli sizinle olacak. Bunu da söylemek isterim. Sizi de burada en güzelini hediye, armağan ediyorum arkadaşlar. En güzelini emanet ediyorum. Ee, Rabbim böyle hepinizin yanında yar ve yardımcısı olsun. Bazen böyle e, konuşurken dil sürtüşmesi yaşıyorum arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem de çok özür dilerim. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Bugünlük bu kadar olsun mu? Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.